E, ve e, Azerbaycan'ın seks yoksunluğundan e, bir sürü topraklar gezdik. Her toprakta ayrı ayrı hikayeler öğrendik. Her toprağın tarihsel olarak doğrusuyla yanlışıyla, sevabıyla günahıyla yepyeni bir TARİHİN YATAK ODASI bölümüyle bizlerleyiz, sizlerleyiz efendim. Evet.
Yay.
Yay! TARİHİN YATAK ODASI ve tarihin sırları. Bu muzır neşriyatta neler neler var. Haydi bakalım Yiğitcan Erdoğan, anlat da dinleyek.
Hmm.
Hiç rhyme'lamadı bu.
Rhyme'lamaya mı çalıştın?
Her şey gibi yapmaya çalıştım böyle. Ee, maniler olur ya böyle işte.
Ha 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 ha.
Sokağa çıktım hayrola, pipim kaşındı vah ola. <laughs>
<laughs> Pencereleri kapasana.
Pencereleri kapasana falan gibi bir şey.
Evet.
Evet. E, TARİHİN YATAK ODASI kaç? Kaçıncı bölüm?
on iki.
on iki. Yan yana yapıyoruz.
İlk defa yani yapıyoruz programımızın tarihinde.
O yüzden ses, evet, o yüzden ses kalitemizde bir tık böyle şeylik olabilir. Ee, abi biz alışmıştık falan olabilir. Kusura bakmayın, yan yana sıcak bir dairede oturarak çıplak bir şekilde yapıyoruz. Elimizde soğuk kahve var. Üzerimizden ter boncukları boşalıyor. İki tane adam çıplak bir şekilde çok yakın mesafede.
Çıplığa bu kadar vurgulamanın sebebi seyircilerimizin, dinleyicilerimizin nezdinde bir erotizm oluşsun. Onlar da evlerinde kendilerine dokunarak bize yakın olsunlar falan gibi bir şey mi?
Hayır, şöyle bir sahne komik çünkü iki tane çıplak adam birbirlerine tarih hikayesi anlat. Birisi anlatacak, birisi dinleyecek ve komik bir ortam yani hani.
Yani bence e, iki tane çıplak adamın birbirine... Niye ki bizim çıplak bedenlerimize otomatikman komik mi oluyor?
Bir hayır, biraz daha zorlasam dizlerimiz birbirine değecek yani.
İstiyor musun böyle bir şeyi?
Yok.
Tamam.
Tamam.
Abi bu e, yani şu inanılmaz erotik e, girizgaha rağmen TARİHİN YATAK ODASI tarihinin en az seksli bölümü falan olabilir.
Olsun.
Tamam. bin sekiz yüz kırk dokuzda başlıyor abi hikaye, Mayıs ayında.
Evet.
Baden Düklüğü'nün Pforzheim ismindeki küçük bir şehrinde.
Pforzheim.
Pforzheim.
Tamam.
Aynen. E, konteks veriyorum coğrafya. Kutsal Roma Germen İmparatorluğu Napolyon'un e, atı altında ezileli bir kırk sene falan olmuş.
Hı hı.
E, Almanların işte post Napolyon gazıyla kendilerine ait bir ulus devlet kurmalarında bir yirmi sene falan var. Böyle orta bir yerdeyiz.
Evet.
Alman Federasyonu tarzı garip bir polite. Pforzheim'da e, Baden bölgesinin iki büyük şehri Stuttgart'la Karlsruhe arasında.
Evet.
E, üç tane nehrin kıyısında bir şehir, Kara Ormanı'nda az uzağında. Bu yüzden de işte Alman şehir devletlerinin bu mega ticaret ağında, uğruna Ubisoft'un yıllarca oyun yaptığı falan ticaret ağında bir şekilde kendine yer bulabilmiş.
Evet.
Düklerin de paşalarında yaşamayı tercih ettiği böyle nezih bir yer.
Coğrafyayı ben çok biliyormuşum gibi anlatıyorsun.
Hı.
Ya dediğin şey gibi bana şey gibi gelmedi. Kadıköy Rıhtım'da abi gidiyorsun falan gibi bir şey.
Hı.
Ben yani nasıl bir yer?
Üç tane nehir düşün. Üç tane nehrin kesişiminde.
Evet. Evet.
Yani dolayısıyla ticaret odalarında çok ortasında oluyor.
Tamam.
Ee, Kara Orman da çok büyük böyle bereketli bir orman. Yani çok oradan...
Evet.
E...
Kara ormanda elfler yaşıyor herhalde.
Abi yani Tabii. Bu elflerin çıktığı bu arada, mitolojinin çıktığı yer orası gerçekten elflerin.
Harbiden mi?
Ha.
Kara orman.
Tabii Nor- çünkü Germen mitolojilerinde falan çok önemlidir Kara Orman. Bir sürü ma- masal da Kara Orman'da geçer falan. Bu Andersen Grimm masalları falan. Bayağı güzel bir orman.
Okey. Patates yiyen Almanlar var.
Patates yiyen Almanlar var. Ticaret yapıyorlar çok fazla.
Kara orman var. Ticaret yapıyorlar.
Ee, nehirlerden gidip geliyorlar falan ama Napolyon'dan bir dayak yenmiş. Napolyon bunları kendi e, kendisi bir, bir kukla organizasyon içerisinde örgütlemiş, toplamış. Şimdi böyle Alman Federasyonu gibi takılıyorlar. Bir yirmi seneye falan da Almanlar birleşip Almanya olacaklar.
Moraller bozuk.
Bu ar- şu an moraller bozuk. bin sekiz yüz kırk dokuz senesinde.
Evet. Birinci Dünya Savaşı'nda da genç bir Adolf Hitler Al ilkinde hayır ilkinde genç bir Adolf Hitler Almanya neden kaybetti diye cephede savaşırken de birdenbire bir vahiy indiğini söyleyecek.
İkinde. İkide. Ha. Evet. Hı hı.
O vahiye göre Adolf Hitler'i yukarıdan bir güç hareket et diyor ve Adolf Hitler hareket ediyor ve ettiği zaman da mavzerlerine gelen bombadan hayatı kurtuluyor. Ve diyor ki ben e, seçilmiş kişiyim.
Seçilmiş kişiyim.
Bu gerçek hikaye bu arada.
Evet.
<laughs> Birinci Dünya Savaşı'nda böyle oluyor. <laughs>
Evet abi. Bu e, bin sekiz yüz kırk dokuz senesinde hikayemizin başında e, Pforzheim'de marangozluktan parayı bir şekilde bulmuş. E, varlıklı Ringer ailesinde doğan bir kız çocuğumuz var. Adı e, Cecily Bertha.
Okey.
Biz Bertha diyeceğiz hikayenin geri kalanında kendisine. E, Bertha abi küçük yaştan itibaren teknolojiye ve tabii bilimlere çok büyük bir ilgi duyuyor. Ama dönemin ileri gelen Alman bilim insanları arasındaki yaygın görüş kadın beyni daha küçük olduğu ve daha kırılgan olduğu için çok fazla bilgi alamayacağı yönünde olduğundan e, resmi olarak okula gönderilmiyor.
Evet.
E, bu dönemde de zaten şey gibi düşünce var abi. Ya, zalimlik olur. Yazıktır yani bu kadar bilgi yüklemeyelim kızlara falan tarzı.
Allah Allah.
Evet. Çok kötü abi, çok.
<laughs> Bu ne şey mi bu? Feminist Dünyada Erkek Olmak isimli kitabımdan.
Evet, o, aynen. O dönem böyle bir kitap çıkartmış bir şey var. Ee,
Çakmak nerede?
çakmak şurada abi.
Ne, bu böyle program olacak.
Ee, ama abi işte Bertha yine varlıklı bir ailenin çocuğu. Yani görece işte varlıklı bir ailede yaşadığı için hani birkaç derste eğitim yine alıyor. Ve orada da abi gerçekten büyük başarılı oluyor yani. Bir parlaklığı var. Ee, ilk defa da yüksek teknolojiyle o zaman görece yeni bir teknolojiden tren vasıtasıyla tanışıyor. Ee, işte marangoz babası ona böyle anlatıyor, lokomotif böyle çalışıyor işte buhar muhar falan filan diye böyle Bertha'nın gözleri parlıyor.
Marangoz babası onu Allah'tan sen gerçek bir çocuk değilsin, bir kadınsın demiyor.
<laughs> Dememiş. Dememiş ve aynen insan yerine koyup anlatmış yani.
Feminist Pinokyo hikayemdendir.
Evet.
<laughs> Evet evet.
Yekta Kopan. Ee, ama abi yine de o, bu en azından insan yerine koymuş diyorsun ama bir, bir gün Bertha'nın şey diye bir anekdotu da var. Ee, ailenin İncil'ini alıyor. Babasının İncil'ini okumak için. Ee, ön tarafında e, şey diye dokuz yaşında bu arada Bertha bunu fark ettiği zaman maalesef yine de sa- yine bir sadece bir kız diye Bertha'nın doğduğu gün öyle bir not almış İncil'in başına falan. Ha.
Aa, ama işte babanın İncil'ini okursan öyle olur.
<laughs> Evet.
Abi yıllar geçiyor, Bertha evlilik çağına geliyor. Ee, hem işte babasının bir işi var. Hani marangoz, kendisine ait bir altın bileziği var. Hem de işte Bertha çok güzel bir kız ve çok da karakterli bir kız. O yüzden böyle bir sürü kapısında adam yatıyor. Dükler, paşalar, lordlar değil ama onun bir altı sınıf yani. Ee, ama bir gün Bertha bin sekiz yüz altmış dokuz senesinde işte yirmi yaşındayken yani e, o oranın yerel Eintracht Kulübü tarafından düzenlenen bir tren gezisine katılıyor ailecek ve orada vagonlarına binen çulsuz, saçı başı dağınık genç bir adamla tanışıyor. E, adı Carl bu genç adamın ve mesleği de mühendislik abi. Tamam mı?
Okey.
E, Carl, Karlsruhe işte bu Baden bölgesinin bir diğer bir büyük şehri. O Karlsruhe'li mütevazi bir aileden geliyor. Babası makinist, annesi ev hanımı. E, ailede bir eğitime bir saygı olduğu için bir şekilde paralar bir yere getirip çocuğu yollamışlar abi, liseye yazdırmışlar. Önceleri anahtarcılık falan dersleri almış. Sonra baba mesleğine dönüp tren çalışmaya başlamış. bin sekiz yüz altmış senesinde de Karlsruhe Politeknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği okumaya başlamış. altmış dört yılında mezun oluyor. Birkaç sene alakasız üretim fabrikalarında falan çalışıyor. Terazi yapıyor falan filan neyse. altmış sekiz senesinde daha Pforzheim civarında oradaki bir köprü inşaatında çalışıyormuş.
O zamanlar acaba böyle anahtarcılık yüksek okulu falan gibi bir şey var mıdır?
Muhtemelen var var.
Baya böyle anahtarcılık üzerine master yaptım falan gibi bir şey.
Tabii. Aynen.
<laughs>
Aynen. Ve böyle ustasından öğrendim abi. Abi işte anahtarcı Klein'ın ben üçüncü nesil öğrencisiyim falan yani.
Anahtarcı olsan baya e, romantik kontekste insanlara çok güzel yürüme lafları edebilirsin.
Tabii tabii, kalbinin anahtarı.
Kalbinin e, bütün anahtarları yaptım ama kalbinin anahtarını yapamadım falan gibi böyle.
Bravo. Bravo.
Evet.
Bu lafı söylemek için anahtarcı olasım geldi.
Aynen.
Abi bu Carl ve Bert arasında da böyle romantik bir orada işte tren vagonunda tanışınca çulsuz mühendis e, Carl ve zaten teknolojiye ilgi duyan ama kadın olduğu için bir türlü e, bu alana sokturulmamış Bertha. Tanışınca çok kaynaşıyorlar abi. E,
Kadın olduğu için bu alana sokturulmayan bir tane daha ünlümüz var günümüzde.
kim?
E, kendisini Elon Musk'ın sevgilisi Grimes olarak biliyoruz. <laughs>
Ha evet. Çakma versene.
Evet, bu şakamı Grimes'ı takip eden insanlar çok gülecektir. Onun dışında on beş kişi dışında kimse gülmeyecektir. Evet.
Evet, Grimes'e buradan Elon Musk'a ve kimle üçlü yapmışlar beraber? Amber Heard müydü?
Yok, Amber Heard değil ama iyi bir e, Amber Heard de üçlüler, Hollywood üçlüleri arasında iyi, güçlü bir üçlüdür.
Evet.
Ee, şey e, Nicki Minaj gibi ama değil. E, Nicki Minaj'ın biraz daha beyazı.
Anladım anladım. Hatırladım.
Hepimiz biliyoruz.
Azealia Banks, Azealia Banks.
Nedir onun adı <laughs> falan gibi.
Aynen aynen. Azealia Banks de Azealia Banks de.
Azealia Banks, evet.
Hatırladım. Nicki Minaj'ın biraz daha beyazı diyerek hatırlamamdan utandım ama okey.
Evet, dışı black içi pembe.
Evet. Ee, abi neyse. Ben burada Carl ve Bertha'nın masum romansına geri dönüyorum, tamam mı?
Evet, dönelim.
Bu iki tane güzel insan şey bütün tren seyahati boyunca abi mühendislikten ve yeni teknolojilerden sohbet ederek flört ediyorlar. Bu çok tatlı bir kere yani.
Evet.
Ee, ve Carl da bir noktada Bertha'ya asıl üzerine çalıştığı büyük fikrinden bahsediyor güvenip.
Kanal, Kanal İstanbul diyeceksin.
Atsız arabalar. Hayır.
Bak, atsız arabalar.
Atsız arabalar.
Tamam.
Ee, yani arabalar abi.
Yani arabalar. <laughs>
Ama o dönem için böyle bir şey belirtmek gerekiyor yani, anladın mı?
Evet.
Çünkü araba dediğini at çeker. Burada Carl gibi birkaç genç de diyor ki ulan at çekmeden de gidebilir aslında bu. Ve millet diyor ki saçmalama öyle şey.
Bir laf vardır o zamanlar. Araba dediğini at çeker, cefa dediğini Türk çeker. Hadi bakayım. <laughs> Böyle bir şey yok, ben uydurdum şu anda.
Evet, evet.
Evet. <laughs> Evet.
Tebrikler. Nasıl hissediyorsun böyle bir atasözü uydurdun şu an?
Komik gülüyorlardır büyük ihtimalle. Sen hiç sikine takmadın ama bizi dinleyen beş bin insanın güleceğine eminim.
Evet.
<laughs> Bin tanesi güler en azından.
<laughs> Alta yorum gelse gülmedim diye.
Hmm.
Abi bu e, atsız araba fikri falan böyle Bertha çok yani etkileniyor. Aynı zamanda Carl'ın da genel olarak böyle azminden, hırsından falan da etkileniyor. Ve bu tren yolculuğundan kısa bir sonra, sonra babası diyor ki ben bu mühendisten evlenmek istiyorum. Çok beğendim çocuğu. Babası ilk başta bir reddediyor falan çünkü varlıklı bir evlilik yapmasını istiyor yani kızının.
Mühendise kız vermem o zamanlar varlıklı bir evlilik yapma.
Aynen, aynen öyle.
Yap gibi, okey tamam yani.
Çünkü yani mühendis bak dikkat ettiysen anahtarcının çok yakın bir arazisinde abi.
O zamanların varlıklı meslekleri lord oğlu falan olmak.
Yani. Tabii. Aynen feodalden daha yeni yeni götüm götüm çıkmışız yani. Hani Lord olmasa bile şey bile bir dükkanı olsun.
Hmm.
Anladın mı? Esnaf da pastacı olsun.
Pastacı olsun falan.
Bir, bir altın bileziği olsun.
Aynen.
Çocuğunu öğretebilsin o yeteneği falan.
Teknoloji neymiş?
Ha, çünkü ne yani mühendis ne yapıyor? İnşaat diye çağırıyorlar, Pforzheim'e gidiyor falan yani. Babası da işte zaten biraz bunu hatırlatarak şey diyor Bertha'ya. Kızım bak sen hiç yoksulluk çekmedin. Hani bizim durumumuz iyiydi bilmezsin falan. Bertha Nuh diyor, peygamber demiyor abi. Carl'la nişanlanıyorlar. Ee, ve Carl'ın o dönem ortağı olduğu bir demir döküm şirketi var. Onu büyütmek için Baden bölgesinin işte başka bir şehri Mannheim'a taşınıyorlar beraber.
Bu Mannheim'ı nereden duy- biliyorum lan ben?
Bu hikayeden duymuş olabilirsin abi belki.
Yo, bu Mannheim zaman altında mı vardı Mannheim'da bir şey?
Gitmemiştik Mannheim'a. Ama bitince sana nereden duymuş olabileceğine dair bir teori paylaşayım.
Okey.
Abi bu Carl'ın Mannheim'daki ortağı büyük bir dalyo çıkıyor.
Evet, adını öğrenebilir miyiz?
Unuttum adını yani. Büyük bir dalyo olarak not almak haricinde bir şey yazmamışım herifle ilgili.
Okey.
Adam yani işte adamla ilgili o şey diye bir şey okudum abi. Hiçbir zaman aradığı yerde bulamıyordu Carl onu. Yani bu yüz elli senedir falan not edilen bir şey herifle ilgili yani düşünsene.
Bu ortağın adı Mert Günhan olabilir mi? Hiçbir zaman <laughs> hiçbir zaman aradığı yerde bulunmayan acaba?
<laughs>
Çünkü yani <laughs> aradığında hiçbir zaman uyuyor oluyorum ya.
Ee, bilmiyorum.
<laughs>
Hayır bu sen ya bu öyle bir şey değil. Bir de evet bir de gerizekalı ve şey falan da öyle.
Bu kötü niyetli bir dalayarak.
Adamın hatalarıyla şirketin araçlarına el konulmuş falan filan böyle büyük rezillikler.
Ha.
Burada abi duruma Bertha'yı koyuyor ve şöyle bir loophole buluyor Bertha.
Okey.
Ee, dönemin Alman medeni hukuku uyarınca her kadının bir çeyizi var.
Evet.
Tamam mı? Ve bu e, fiziksel değil sadece para da içeriyor aynı zamanda. Bertha evlenene kadar bu çeyizi kullanabiliyor. Ama evlendikten sonra legal olarak yatırım yapamıyor ve mülk sahibi olamıyor. Çünkü erkek malı oluyor ya kendisi dönemin medeni hukukuna göre.
Evet. Evet.
Ee, nişanlandıktan sonra ama nikahtan önce bir boşluk olduğunu sezen Bertha, burada çünkü nişanlandıktan sonra ortaya bir çeyiz çıkıyor kullanılabilecek ama nikahtan önce gidemiyor. Ee, o çeyizi kullanarak Carl'ın ortağının hisselerini satın alıyor.
Güzel.
Aynen ve Carl'ı bu Dalyo'dan kurtarıyor. Şirketi kurtaramıyorlar ama. Tamam mı? Demir döküm şirketini. Ee, büyük sıkıntılar falan çekiyorlar o dönemler. Yine de abi Bertha çeyizi yedik, kurtaramadık, sıkıntı çekiyoruz, fakiriz demeden bin sekiz yüz yetmiş iki yılında nikahda basıyor Carl'ı. Ee, ve hatta yani çeyizinin kalanını da yeni bir şirket kurması için de veriyor, yatırıyor.
Bu ne çeyizmiş arkadaş ya.
Hmm. İşte o yüzden varlıklı bir aileye vereyim seni diyor aslında, anladın mı?
Ya yani böyle çeyiz derken bak porselen set falan değil yani hani.
Değil değil, yok o zaman bayağı bir para da var yani.
Evet. Markalarla dolu bir e, çanta gibi düşünüyorum ben onu şu anda.
Aynen. Muhtemelen.
Evet.
Evet abi, aşağı yukarı öyle bir şeydir. Ama bu işte herhalde evlilik de yarıyor. Ee, ve çünkü Carl bir sürü üst üste müthiş yeni fikir geliştirmeye başlıyor. Tamam mı?
Evet.
Bunların patentini de almaya başlıyor. Patentleri al- alması da önemli çünkü satabiliyor olacak sonra.
Evet.
Ee, iki zamanlı motor patenti alıyor. Bujinin patentini alıyor. Karbüratörün patentini alıyor. Debriyajın patentini alıyor.
Oha.
Evet. Ve müthiş yeni patentlerle şirket bir şekilde belini doğrultuyor abi. Tamam mı? E- ekonomik sıkıntılar olsa da yine var. Aile çok böyle şey yapamıyor ama en azından artık hani biraz daha günü kurtarabiliyor gibiler. Bu yeni şirketin de işte üretim maliyetleri çok yüksek olduğu için Almanya yasaları uyarınca bir şekil bir kategoriye dahil olması gerekiyor. Vergisel bir bok var. Carl da bu işten kaçınmak için birkaç arkadaşla ortak bir yapı kuruyor. Bu yapı da tersine dönüyor. Carl'ın hisseleri azalıyor. Şirketin içindeki sesi de azalıyor. Gelirler sıkışınca artık yani bir yandan da çocuklar da yavaş yavaş doğmaya başlamış Carl Bertha evliliğinde. İyice böyle abi sıkıntılı bir dönemde Bertha bayağı böyle müthiş bir ev ekonomisiyle topluyor böyle her şeyi. Bütün maddiyatı ayarlıyor. Kuruşu kuruşunu hesaplı kullanıyor. Her marka falan çekip çeviriyor. Ve aynı zamanda bir yanda da devamlı şeyi de tutmaya devam ediyor Carl'a da. Hem fikir veriyor. Bak yani patentler çok güzel, bu atsız araba olacak bu iş falan filan diye moral veriyor. Ve Carl devam ediyor abi bir şekilde bu boktan şeyde. Bir gün Mannheim'da iki bir tane bisikletçiyle tanışıyor. Bunların adı Max ve Friedrich. Ee, bunlar çabucak kaynaşıyorlar ve Carl da bu iki bisikletçiyi kendi şirketine katılmaları için ikna ediyor. Kendi tekrar şeye olsun diye. Ve üçü birleşip abi kısaca Benz ve C ismi verilen yeni şirketlerini kuruyorlar.
Aa, Mercedes'in hikayesi bu.
Ee, kinda. Geleceğim oraya da.
Vay anasını. E keşke bu keşke bu bölümümüz Mercedes tarafından sponsorlansaydı yani. Çok güzel olurdu.
Evet değil mi? Bu bölüm için bir araba verselerdi bize mesela falan.
Yani mükemmel bir dünyada bu işin böyle işlemesi gerekiyordu bence bu arada. Duygu Özaslan yerine bize e, araba verilmesi gerekiyordu.
Tabii.
Ama bizi beğenmezler. Biz Ankara'ya otobüsle gitmek zorunda kalırız.
Şampiyon yaptırmazlar abi.
Evet.
Abi Benz ve C kuruluyor. Ee, ilk başta fabrikalar için motorlar üretiyorlar. Buradan biraz para akışı geliyor. Sonra Carl'ın asıl fantezisine dönüyor ve işte atsız arabalar geliştirmek için çalışmalara başlıyorlar. bin sekiz yüz seksen beş yılında abi Benz Patent Motorwagen adıyla Ee, resmi olarak bu işte adı konuluyor ve üretim tamamlanıyor.
İlk araba mı?
İlk aynen.
Çok büyük olay.
Aynen.
Çok tarihsel bir olay.
Motorwagen'ın geliş evet abi ve gelişim süreci neredeyse tamamen Bertha'nın çeyiziyle finanse ediliyor hala. Hala ona rely ediyoruz yani.
Evet. Evet.
Ee, ve bir takım da yaptığı nokta atışı önerilerle dizayn gelişmesine sebep oluyor Bertha. bin sekiz yüz seksen altı yılında Carl en sonunda Motorwagen'ın patentini alıyor. Ee, bu arada yani bugün abi olsa bu olay modern kanunda e, birileri bakmış ve araştırmış şunu. Teknik olarak Bertha'nın da adı geçmesi gerekiyor. Hem finanse ettiği için hem de fikir verdiği için. Ama işte o dönem kadın mal. O yüzden yazılmıyor adı falan filan.
Ah be.
He. Ee, bu arada şey değil ha. Carl kesinlikle e, asla Bertha'nın payını reddet, reddetmiyor. Yani kesinlikle şey değil. Ee, yani genelde Carl'la bu fikri sorulduğu zaman Bertha olmasa ben siksen bu işin altından kalkamazdım civarında hep açıklamaları hep böyle yapmış adam.
Hakkını veriyor.
Hakkını veriyor adam yani. Biraz da o verdiği için biz tarihte bugün de biliyoruz yani Bertha'nın yaptığı şeyi.
Hmm.
İlk üretilen abi Motorwagen Model bir <laughs> üç tekerli, e, iki buçuk beygir gücünde iki buçuk ve saatte kırk kilometre kadar hızlı çıkabiliyor abi.
İyi, bir beygirden üstün olduğu sürece okey yani zaten.
Bir beygir aynen. Bir aynen. Yani dörtlü, yani dört tane atla çekilen arabalardan güçlü değil sanırım, hızlı değil.
Evet ama yani bir attan hızlı yani.
Bir attığın hızlı abi.
Evet.
E, bu abi birkaç yerde gösteriliyor ama satılmıyor. Tamam, sadece işte hani bakın yeni bir şey yaptık diye böyle gezdiriliyor yani birkaç bir yerde. Ertesi sene Carl Model iki yapıyor. E, onu görücüye çıkartıyor. seksen dokuz senesinde bin sekiz yüz seksen dokuzda Model üçü yapıp Paris Fuarı'na götürüyor. E, orada daha önce Roger diye bir adam var. Carl çalışmış buna, motor satmış zamanında. E, Roger hem kullanmak hem de kendi bisiklet dükkanında satmak için abi Motorwagen Model üçten sipariş veriyor ve dünyanın ilk otomobil ticareti de orada yapılmış oluyor.
Çok iyi.
Böylece. Motorwagen Model üç yani ilk satılan araba.
Evet.
Abi kimse bu taşıtı beğenmiyor yeni. Yeni yeni böyle artık piyasaya sürülmeye başlanacak gibi. Çünkü Model birin ilk gösteriminde bir kaza yapmış. Bir de genel olarak işte zaten hep şey vardı, inovasyona karşı bir tutuculuk olur ya zaten toplum kesimlerine ne gerek var yani atlı arabalarla da gidiyoruz. Hani atsız arabaya çok gerek yok tarzında bir tutum da var.
Evet.
Yani Carl'ın patentleri, fikirleri dahi yani herkes takdir ediyor bunu ama böyle yani millet götünü atsız bir arabaya koyup gitmekten çekiniyor yani, anladın mı? Belki bunu şeye benzetebiliriz daha. Şimdi self-driving arabalar geliyor ya.
Ama motorwagen'ın şimdi ben fotoğraflarına bakıyorum.
Hı.
Bu gerçekten bisikletten hallice bir şey.
Ya bisikletten hallice bir şey. Gerçekten güvensizlik vermesi anormal değil, değil mi?
Yani böyle hala çünkü şey düşündüm yani bu noktada ata binmek yerine niye bunu tercih etmezler diye düşündüm. Gerçekten yani böyle tekerlekli sandalye gibi bir şey bu.
Evet.
Çok da güven vermiyor. İncecik tekerler falan var. Yani motorwagen deyince şey gibi anlaşılmasın yani böyle Yamaha motor gibi bir şey değil bu yani.
Yok. Gerçekten bisikletten hallice bir şey.
Evet.
Ve abi işin e, fenası Carl ve Bertha için fenası yani. Şöyle bir durum da var. Bir yandan Motorwagen hani ilk gösterimde kaza yapmış. Gü- güven vermiyor. Öte yandan abi e, Mannheim'dan yüz kilometre ötede e, Stuttgart şehrinde Gottlieb Daimler diye bir adam var. Ve o da bir atsız araba projesi kovalıyor.
Daimler Motors.
Aynen öyle. Ve e, Gottlieb kendi motorunu abi dört tekerli bir araca koymaya çalışıyor. Anladın mı?
Evet.
Onların da demonstrasyonda kaza falan olmadığı için. Yani Carl ve Bertha'nın yatırımı için Bir vahim bir durum var ve Bertha bu durumun vehametini hemen anlıyor abi. Ee, Bertha'nın yaptığı durum tespiti şu kanka. Millet bu araçtan korkuyor. Ben de bu aracın korkulacak bir şey olmadığını ve kullanışlı bir şey olduğunu e, görme ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Ne için kullanışlı? Uzun mesafeleri yakın ettiği için kullanışlı. Neyden korkulmasına gerek yok? Başımıza bir şey gelmez denmesi lazım. Ne yapacağız? Bertha böylece abi yanına iki tane oğlunu alıp motorwagen Model üçe binip Mannheim'dan annesini ziyaret etmeye Pforzheim'a doksan kilometre bir seyahat gerçekleştirmeye karar veriyor.
Okey.
Hmm.
Bu model için bayağı zor bir şey bu arada.
E, ve hiç yapılmış bir şey de değil abi bu arada gerçekten.
Evet.
Yani bu o kadar uzun mesafeye çıkarılmamış o araç.
Ya bu bayağı bisiklet gibi bir şey hala yani çünkü.
Evet, evet. Abi ve bu, abi muhtemelen Carl da bunu duysa aynen bu kelimelerle itiraz edeceğinden Bertha bunu tamamen kendi kararıyla Carl'a söylemeden yapıyor abi. beş Ağustos bin sekiz yüz seksen sekiz, e, o sırada otuz dokuz yaşında Bertha, on üç yaşındaki ve on beş yaşındaki çocukları Richard Eugene'i alıyor. E, ve gidiyorlar abi.
E yolda falan böyle hiç tehlikeli olmuyor mu ya?
Abi dünyanın literally üçüncü arabasına bindikleri için tabii ki bir sürü problem çıkıyor yani yolda.
A- Yani yolda falan yol keserler. Bu ne falan derler yani.
Abi yol kesenler, e, bu ne diyenler, korkanlar çok oluyor. Bir yandan böyle vay bu neymiş falan diye hayran hayran bakanlar da oluyor. Ama bir yandan da abi zaten abi aracın benzin deposu yok. Sadece karbüratörü dört buçuk litre yakıt var. Tamam mı? Ee, yani zaten şu an bildiğimiz halde benzin de yok o dönem içerisinde. Bertha bu yüzden bir yolda bir noktada yakıt ihtiyacı olunca Ilgroin adı verilen petrol bazlı bir kimyasaldan on litre satın alıyor bir eczaneye alıp. Bu eczane dünyanın ilk benzin istasyonu diye geçiyor bu yüzden teknik olarak.
Aa.
Aynen. Ee, bu şey bu arada kim, hatta meşhur bir diyalog var orada. Kimyacı abi böyle işte gidip on litre bana bundan lazım deyince hanımefendi üzerinizi temizlemek istiyorsanız hani bir litre de yeter demiş.
Aha.
Çünkü o zaman böyle bir kıyafet temizlemek için falan kullanılıyor yani. Yani kadın götürüp sonra arabaya koymuş, yakmış falan.
Ha.
on litre alıyor abi. Yakıt hattı tıkanıyor bir noktada. Bertha saç tokasını tokup temizliyor. Kontak bozuluyor. Jartiyerini çıkartıp bağlıyor kontakı. Yolda abi ahşaptan yapılma frenlerin, çünkü ahşaptan yapmışlar, yeterince iyi olmadığına kanaat getirdiği için bir yer duruyor abi. Ve bir ayakkabıda frenin etrafında deri bir ayakkabı tabanı germesini talep ederek dünyanın ilk fren balatasını da icat etmiş oluyor.
Ay anasını satayım, hikayeye bak ya.
Aynen. Yetmiyor abi. Yokuş yukarı çekim gücü yetersiz olduğunda bir noktada böyle gençler gençler toplanmış çocuklar falan arabayı itiyorlar. E, ve bu deneyimin sonucunda da aa, üçüncü vites lazım buraya falan deyip e, o, o notu kenara yazıyor ve üçüncü vitesi de böylelikle teknik olarak icat etmiş oluyor. E, ve abi işte bütün bu yol esnasında hakikaten böyle bu ne lan ne oluyor kıyamet geldi falan diye tırsanlar kadar aa lan çok güzelmiş bu ablacığım biz de binebilir miyiz tarzı falan bir sürü insan da oluyor. Ya bir de çünkü şey anladın mı? Oğlum bir ana iki çocuk binmişler yani ne kadar korkunç olabilir anladın mı? Okey yani çoluk çocuk da var içinde.
Evet.
Bir tane kadın da sürüyor. on iki on üç saatte falan alıyorlar abi yüz kilometrelik yolu. Ee, işte hava karardıktan biraz sonra Pforzheim'a varıyorlar ve hayırlı haberi telgrafla muhtemelen artık o sırada böyle tırnaklarını falan kemirmekte olan Karl'a veriyorlar. Hani biz vardık falan diye.
Bu haberi tabii sadece Carl almıyor abi. Ee, bu işte yeni atsız arabalardan bir tanesiyle bir anne ve bir çocuğu, iki çocuğunun yüz kilometre yolu aksara tıksara da olsa bir şekilde gün içinde alması, sonra geri dönmesi inanılmaz pozitif etki yaratıyor ve Carl bunun sırtında Motorwagen Model üçü bir sürü böyle fuara götürüyor. Şirket büyüyor, yeni modeller üretiliyor falan. Yarışlar başlıyor sonra, işte yarışlara giriliyor bilmem ne. Sonra bu Almanların Hitler öncesi büyük ekonomik krizi oluyor işte. Tüm herkes etkileniyor. Ee, Benz şirketi de abi o zamanlar e, işte o Daimler vardı ya, aynı zamanda da işte benzer bir araba üreten.
Hı.
Daimler'le Benz birleşiyor. Ve yeni şirketlerin adlarını Daimler'in en popüler modeli olan Mercedes ve Benz e, isimleriyle Mercedes-Benz e, olarak araçlarını piyasaya sürüyorlar. Şirketin adı da Daimler-Benz oluyor. Bu şirket şimdi tekrar Daimler oldu bu arada.
Evet, onu biliyorum. Şu anda Daimler diye bir şirket var aynen. Ve bu da Mert ilk arabanın hikayesi miydi yani?
İlk arabanın hikayesi abi. E, bu bin, Carl e, bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde vefat ediyor. Daimler-Benz kurulduktan ve stabil olduktan biraz daha sonra. Bertha da bin dokuz yüz kırk dört yılında hayatını kaybediyor. E, ailenin villasında çok huzurlu bir hayat yaşıyor ondan sonra geri kalanında. Bugün de abi o villa tarihi bir alan kabul ediliyor ailenin yaşadığı. E, ve Bertha'nın Mannheim-Pforzheim arasında gittiği yol ilk dünyanın uzun mesafe otomobil yolculuğu olduğu için bugün işaretli Almanya'da. Yol tabelaları falan var yani. Buradan gitmiştir diye. Ve e, bu Bertha Benz anı rotasında antik araba rallileri falan düzenleniyor arada. Ha.
Ya çok tatlıymış ya.
Millet o eski tip arabalara binip böyle onu tekrar yaratıyor o yolculuğu.
Çok tatlıymış. Çok güzel.
Aynen.
Gerçekten de gerçekten de kendisine koskoca bir medeniyet borçluymuşuz.
Bertha Benz'in... Evet, gerçekten değil mi?
Yani kadının inadına koskoca bir medeniyet borçluymuşuz. Çok teşekkür ediyoruz buradan kendisine.
Evet. Bertha Benz'i de böylelikle şey yapmış olduk.
Böylelikle Tarihin Yatak Odası bu bölümüyle de sonlanıyor efendim. Hepinizi öpüyoruz. Umarım hepinizin e, Bertha gibi kıymetli partnerleri olur diyoruz ve iyi günler diliyoruz.
Hadi bay bay.